Arkadaşlar selam. 2023 yılının başında bir video çekmiştik. Bu videoda yatırım araçlarını değerlendirdik. Borsa ile ilgili, kripto para ile ilgili, arsa yatırımı ile ilgili konuştuk ve öngörülerimizi sıraladık. Artık 2023'ün ilk 3 ayı geçti, 4. aya girdik ve bir değerlendirme yapalım. 2023 yılının başlangıcında şöyle bir ekonomik öngörüde bulundum arkadaşlar. Yatırımla ilgili artık geleneksel yatırım araçlarının daha ön planda olacağını, riskli yatırım varlıklarına olan isteğin gittikçe azalacağını düşündüğümü söyledim. Ve bu yönde bir gidişat olduğunu görüyorum. Hala aynı şekilde düşünüyorum. Şimdi biraz detaylara girelim. İlk olarak kripto parayla başlayalım. Kripto parada bir dalgalanma oldu. Bu zaten beklenen bir şeydi ama zamanını bilmiyoruz. Sonrasıyla ilgili de görüşlerimi söyleyeyim. Kripto parada arkadaşlar belli yükselişler. Çünkü muazzam long short işlemleri yapılıyor. Çok büyük paralar birikti artık. Borsalarda çok büyük bir sermaye birikimi oldu ya da bazı traderlarda milyonlarca dolarlık bir güç birliği var. Yapılan long short işlemleriyle özellikle düşük hacimli coinleri acayip derecede yukarı çıkartabiliyorlar. Birkaç gecede 2x, 3x yapabiliyor ya da aynı oranda çok hızlı bir şekilde dibe indirebiliyorlar. Bitcoin'de tabii bunu bu kadar kolay yapamazsınız ama yine de orada da daha büyük oyuncular, milyar dolarlık paralara hükmeden oyuncular belli oranlarda yükseltip belli oranlarda düşürterek bir 2-3 yıllık bir sürenin böyle geçeceğini düşünüyorum. Yani böyle bir grafik olarak düşünürsek bir yatay grafik olacağını düşünüyorum dalgalı seyirde. Bunun ilk dalgalı yapısını görmeye başladık ve bu şekilde devam edeceğine yönelik bir öngörüm var. Çünkü kripto para oyuncusuysanız, hele ki böyle kaldıraçlı işlem, long short işlemleri vesaire yapıyorsanız mutlaka uzun vadeli makro bir bakış açınız olması lazım. Benim bakış açım bu. Dolayısıyla da oyun planımı bu bakış açısına göre oluşturuyorum. Yani 2-3 yıllık bir süreçte yeni bir boğa sezonunun gelmeyeceğini düşünüyorum. O nedenle de bütün yükselişlerde yaptığım karlarda bu kar yeter deyip long işlemindeysem long'dan çıkarım. Belli düşüşlerde de bu kadar kar yeter deyip, çünkü bir süre sonra dalgalanmayla yine yükseleceğini düşünerek short işleminden çıkarım. Altcoin'lere çok önem vermem, çok fazla almam. Bitcoin ve Ethereum özelinde yatırımlarıma devam ederim. Ama güçlü bir boğa sezonunu yakın zamanda beklemiyorum. Çünkü bunun sebepleri var. Kripto para riskli bir yatırım varlığı. Riskli yatırım varlıklarına yönelik dünyadaki iştah azaldı arkadaşlar. Bunun bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi gelelim borsa bazında. Amerika'daki bu nükleer borsa kışı beklentisi hala devam ediyor. Büyük bir çöküş gelebilir. Ne zaman olacağını bilemeyiz. Ama bunun gelebilir beklentisi gelmesini engelleyecek bir şeydir. Çünkü büyük krizler hiç beklenmedik anlarda olur arkadaşlar. Şu an böyle bir beklenti olduğu için bu beklenti dahi alınan önlemler nedeniyle krizi engelleyebilecek bir yapıdır. Ben daha tedirgin bir yatırımcıyım. O nedenle biraz uzak duruyorum şu an borsada. Fakat Ereğli Demir Çelik gibi Türkiye borsasından bahsedersek güçlü hisseler, güçlü firmalar hisseleri firma değerinin çok altına düşmeye başladığı zaman uzun vadeli olarak alırım, beklerim yani. Orada da sabırlı olmanız önemli. O paraya çok ihtiyacınızın olmaması önemli. Konut olarak değerlendirelim. Son değerlendirmeye arsa ve tarlayı bırakacağım. Çünkü en babası o. Yani şu an bence en karlı yatırım varlığı o. Konutta arkadaşlar büyük bir düşüş olur mu? İşte bu çok konuşulan bir şey. Biz de mesleğimizden dolayı çok soruluyor. Şimdi şöyle, konut piyasasında Çin'de ya da Amerika'da olan büyük düşüşlerde çok yoğun bir arz fazlası vardı arkadaşlar. Yani çok fazla konut üretilmişti. İnsanların ihtiyacının ötesinde bir konut üretimi olmuştu. Türkiye'de öyle bir durum var mı sizce? Yani Türkiye'de böyle baktığınız zaman bir sürü inşaat görebiliyor musunuz? Bir sürü konutun boş durduğunu, işte kiracısı olmadığını, satın alan kimse olmadığını görüyor musunuz? Böyle bir şey yok. Türkiye'de talebin ötesinde bir arz yok. Türkiye'de bilakis konut üretimi düştü. Artık müteahhitlik ateşten gömlek, hele ki son depremden sonra. Yani işin düzgün yapmayan müteahhitler her türlü müeyyideye çarptırılsın ayrı mesele ama onun haricinde de sıkıntılı bir iş. Yani zaten sermaye anlamında zor bir iş. Büyük sermayeleri toplamanız lazım. Demir fiyatları, çimento fiyatları sürekli artıyor. Zaten müteahhitlerin yeni bina yapma iştahı çok fazla yok. Ben bakıyorum mesela ben Kadıköy Moda'da oturuyorum. Burada işte birkaç inşaat var. Belki işte Etiler'de, Ulus'ta, Nişantaşı'nda, İzmir'in, Ankara'nın yine belli niş semtlerinde. İşte yine diğer şehirlerde işte atıyorum Erzurum'un merkezinde, işte efendim Çorum'un merkezinde 5 katlı bina, 3 katlı bina gibi böyle tabela değeri olan vesaire. Bu tip yerlerde inşaatlar var artık. Böyle 5000 kişilik site, 3000 kişilik site, uydu kentler falan bunlar çok fazla yapılmıyor. Çünkü rakamlar çok yükseldi. İnsanların ihtiyacı olmasına rağmen, almak istemelerine rağmen üretim maliyeti çok yükseldiği için çok fazla konut yapılamıyor. Böyle bir durumda konut fiyatları niye düşsün? Yani çok üretilmiyor ki fiyatı düşsün. İlaveten demir fiyatında, çimento fiyatında, tuğla fiyatında düşme mi var? Yok. Şimdi bunların fiyatı düşmüyorsa siz yeni konutu neyle üreteceksiniz?
Mecburen bu malzemeleri alıp seramiğini işte vesaire, lavabo musluğunu bilmem ne, bunların hepsi çok pahalı artık. Hepsinin fiyatı yükseldi. Bunları almadan bir binayı üretemeyeceğinize göre doğal olarak pahalıya üreteceksiniz. Pahalıya ürettiğiniz zaman mecburen de pahalıya satmak zorundasınız. O nedenle Türkiye'de konut fiyatlarının düşeceğini pek zannetmiyorum. Ha şudur, altın bazıyla değerlendirirseniz belki biraz düşebilir. Hani nominal reel artış olarak hesaplarsak. Çünkü son 2-3 yılda konut altını da doları da 2'ye 3'e katladı neredeyse. Ha, o şeyde tekrar bir dengeye gelebilir vesaire ama öyle ciddi bir düşüş olacağına yönelik bir şeyim yok, bakış açım yok. Gelelim arsa ve tarla olayına. Arkadaşlar son 2-3 senede en çok kazandıran şey hani arsa ve tarla diyebilirim. Tabii böyle çok uç örnekler dışında, yani işte bir tane bilmem ne coin 1000 katına çıkmıştır ya da bir tane hisse hiç adını sanını duymadığınız bir hisse 300 katına çıkmıştır. Onlar çok bir kriter değil. Büyük yatırım araçlarından bahsettiğimiz zaman arsa ve tarla hiçbir riski olmadan, hiçbir kaybetme riski olmadan muazzam kazançlar sağladı. Hala sağlamaya devam ediyor ve hala sağlayacağını düşünüyorum. Böyle düşündüğüm için de zaten yatırımlarımı bu yönde değerlendiriyorum. Siz de değerlendirmenizi bir araştırma yaparak değerlendirmenizi önerebilirim. Bir bakın derim. Yani arsa ile ilgili bilginiz yoksa bir araştırın derim. Bizim çalıştığımız bölge Sakarya bölgesi. O bölgede çok fazla yatırım yapıyoruz. Çünkü İstanbul'a yakın ve çok fazla değer kazanan bir bölge. Demek ki iyi yapılan, doğru fiyattan alınan arsa ve tarlanın, özellikle de arsanın 2023-2024'te de önemli artışlar sağlayacağını, yatırımcısına iyi paralar kazandıracağını öngörüyorum. Ama doğru bir şekilde yatırım yapmak şartıyla. Çünkü arsa almak, tarla almak biraz uzmanlık gerektirir. Yani öyle kör gözüne parmak alınmaz. İyi bir fiyat araştırması yapmak gerekir. Hangi bölgelerin gelişmeye uygun olduğunu bilmek gerekir. Çünkü şu an bir arsa tarla çılgınlığı var. Herkes bu işe girmiş, herkes arsa tarla satmaya çalışıyor. O nedenle böyle garip garip yerlerden, asla gelişmeyecek yerlerden satıyorlar. Buna biraz ihtiyatlı yaklaşmanızı öneririm arkadaşlar. Durum böyle. Umarım 2023 hepimiz için iyi geçer. İyi bir yatırımlarımızı doğru değerlendirerek geçer. Türkiye özelinde de ne olacağını göreceğiz. İşte seçimler belirleyecek. Hükümet mi tekrar kalacak, muhalefet mi hükümet olacak? Bunlara bakacağız. Bunların arsayı çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Yani toprak yatırımını etkileyeceğini zannetmiyorum. Kripto paranın zaten hiç ilgisi yok Türkiye'deki hükümetle, seçimle falan. Borsayı etkileyebilir. Türkiye'deki borsayı ciddi anlamda etkileyebilir. Yani muhalefet eğer hükümete gelir de işte IMF ile bir standby anlaşması yaparsa Yurt dışından da yatırımcı gelirse, zaten bizim borsamız o kadar sığ ki, yani şöyle yurt dışından 8-10 milyar dolar yatırım falan gelse hisseler 5x 10x falan yapar neredeyse. Böyle bir yatırım gelirse, bir güven ortamı olursa borsada ciddi artışlar olabilir. Ya da mevcut hükümet seçimi kazanıp işte biz bugüne kadar olan ekonomik politikalarımızı değiştiriyoruz, artık farklı bir ekonomik politikaya geçiyoruz deyip bu yönde adımlar atarsa, yine dışarıdan yatırımcı gelirse, çok önemli, altını çiziyorum bunun, yine borsada artışlar olabilir. Ama aynı yapı devam ederse öyle çok büyük beklentilerim yok açıkçası. Fakat yine önemli baştaki hisseler kendini korur diye düşünüyorum. Tüm bu saydığım yatırım enstrümanları içerisinde ben arsa ve tarlayı tercih ediyorum arkadaşlar. Hem daha risksiz hem de şu an dünya genelinde böyle riskli olmayan yatırım varlıklarına bir yöneliş var. O nedenle bir de Türkiye özelinde de depremden dolayı bir yöneliş var. Gidişatın yatırım anlamında iyi olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.